Herkese selam millet. Ben Berat. Bugün sizlere yepyeni bir Minecraft Challenge getirdim. Daha önce de başkanlar çekmiştir. Bugün challenge'ımız altta gördüğünüz dokuz slot dışında hiçbir slotu kullanamıyorum. Yaratıcı moddayım fakat envanteri açmam tamamen yasak. Bu E tuşuna bastığım zaman açılan şu şekilde şuradaki hiçbir şey kullanamam. Hatta bu ekrana bile girmem yasak. Sadece dışarıda gördüğüm blokları orta tuşa basarak kopyalayarak oyunu bitirmeye çalışacağım. Yapılardan sandıkları açabilirim sadece. Mesela kılıç çıkar, Ender Dragon'u kesmeye çalışırken bu bize yardımcı olur. Şimdi hemen başlayalım bence, çok fazla uzatmadan lafı. Zaten biraz zaman geçtikçe anlayacaksınızdır. Öncelikle mesela yapmamız gereken şey bir köy bulmak bence. Çünkü köy bulduktan sonra böyle ya da bir yıkık portal bulursak onun sandığından alev topunu çıkarırız. Obsidyenlerle de portal açıp Nether'a rahatça gidebiliriz. Çünkü yani e, nasıl diyebilirim, Blaze çubuklarını ve Ender gözünü oradan toplayacağız mantıken. Ondan sonra mesela ne yapabiliriz? Öyle yani birazcık arkadaşlar bilgisayarım eski olduğu için şu şekil biraz kasmalar olabilir. Hatta bir tık şunu bari on yedi falan yapalım. Biraz daha da rahat açılsın. Evet, sesim için de biraz özür dilerim. Arkadan gelen bir cızırtı sesi varsa çok özür dilerim. Çünkü yani bilgisayarım eski demişim, fan sesinden dolayı. Burada bir lav gölü var. Fakat bir köy bulamadık hala. Ya da bir yıkık portal ya da bir köy. Hiçbir şey daha bulamadık. Burada bir kanyon var. Evet, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Biraz sessiz kaldım çünkü bir tık boğazım ağrıyor, yutkunmam zor. Şimdi öncelikle gerçekten hiçbir şey bulamıyoruz. Bulmamız lazım aslında. Yani buraları kesebilirim. Muhtemelen keseceğim çünkü çok uzun süre bir şey bulamazsak. Ben şöyle bir yardırayım. Bir elli altmış kişinin karşısına çıksa, bir on kişi böyle baksa, bir göz gezdirse aslında güzel olabilir. Ne oynamak, ne oynayacağımı da söyleyebilirsin bana. Steam'de reklam oluyor mu bu? Hashtag reklam koyacağım muhtemelen. Steam'de, Epic Games'te, Xbox'ta, Xbox çok değil, Forza falan böyle oynayabileceğim oyunları söylerseniz sevinirim.
Ben burada videoyu bir durdurayım. Gidip yani bulmaya çalışayım. Bulduktan sonra görüşürüz. Selam millet. Tekrardan merhaba. Bayağı uzun süredir yürüyorum. Kaydı durdurmadım. Kestim, durdurdum dedim ama. Şurada bir köy var. Bulduk sonunda. Bayağıdır yürüyorum. Kes. İnşallah demirci vardır. Önce bir demirciye bakalım. Ha, sana da hiçbir gerek yok. Zırhını yapacağız. Zaten yaratıcı moddayız. Ölmeyeceğiz. Demirci yok galiba. O kötü ya. Yapma. Olmadı bu. Köyde başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Fakat yapmamız gereken tek şey bizim obsidyen bulmak gibi geliyor bana. Ya da böyle bir kılıç mılıç bir şey bulmamız lazım. Yani craft mraf yapamayacağımıza göre. Bu köy olmadı. Devam edelim. Devam edelim. Durduruyorum diyorum şimdi tekrardan. Çünkü ama keseceğim yani. Yolda yürürken bulduğum yapıları size göstereceğim. Elbette bakalım. Burada pembe ağaçlar var arkadaşlar. Bunu görürsünüz. Devam ediyoruz. Yeter yani, yine çok fazla süredir yürüyorum. Belki belki pembe ağaçları koymamışımdır uzunluğundan ve aha, ruin portal, e, yıkık portal bulduk. Buraya şimdi yani görmüşsünüz muhtemelen pembe ağaçtan itibaren kes, kesmişimdir burayı. Yoksa da kusura bakmayın, pembe ağaçlar vardı şurada. Sandık. Sandığı açabiliriz. Onu söylemiştim zaten. Şunları alalım. Bunlara gerek yok. Bir şey yapmayacağız. Şunu kopyalayalım. Ender Pearl'ü nasıl alacaktık? Şunu kopyalayacaktık. Yok şey yapacaktık. Ama şurayı açamıyorum. Şurada craft yeri yok. Şöyle. Evet. Şunları da şöyle bir. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Nether'a geldik. At şunu. Şimdi ilk yapmamız gereken şey Blaze çubuk, Blaze'leri tak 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 öldürmek. Onun dışında mavi orman bulup ya da herhangi bir yerde Enderman bulup onu orta tuşa basacağız. Blaze'lere de aynısını yapacağız. Böylece istediğimiz kadar çıkarıp tak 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 kafalarına vurarak öldürebileceğiz. Bir tane balta bulduk oradan. Belki bu çalışma bunu kullanılır yani. Pek sanmıyorum yani. Sandığı açtım. Envantere bir şey koymadım. Şu dokuz slotu kullanabilirim demiştik. Yani gidip eşya çerçevesinden böyle balta bulup iş yapacak halim yok. Yumrukla da öldüreceğimi pek sanmıyorum. Çok yani am hava mavi. Mavi hava hangi biyomdur? Şu biyom galiba. Evet, ruh kumu biyomu olabilir ya da bazalt deltaları falan mı acaba diye düşünüyorum. Haydi. Aha. Hadi hadi. Çık artık. Hadi ya.
Neden böyle oldu? Aa, çıktık sonunda. Yukarıya doğru çıkalım. Yukarıdan ileriye durmak yok. Durmak yok. Şunlarla aslında takas yapabiliriz ama onun için altınımız yok. Kazmamız mazmamız yok. Crafting yapamıyoruz. Kazmayla şunları falan kazarız belki diye denir ama birazcık <laughs> geveliyorum. Kusura bakmayın. İlk video heyecan. Yani muhtemelen bunu ilk video olarak izliyorsunuz. Belki iki video arda arda çekip önce onu at atmışımdır ama bu ilk çektiğim video bu yani. Şuraya doğru devam edelim. Evet, bulduk. Muhtemelen siz aradaki kısmı görmediniz. Bir şey bulmamış, bulmadım. Yani inşallah gözden kaçırmamışımdır. Editlerken bakar mıyım? Baksam bile muhtemelen bir önemi kalmayacak. Bakın mavi ağaçlar dediğimiz. Ana! Sıcak turistik yerler meydan okumasını yaptık herhalde. Nether'daki bütün biyomlara dolaşmış olduk. Bu şöyle oluyor. Yani bazalt deltalarını falan bütün biyomları dolaşmış olmuş olmamız lazım. Evet arkadaşlar, burada bir tanecik Enderman bize yeterli olacaktır. Bir tane Enderman. Enderman. Ben Slenderman, seni kandırdım. Bir tane Enderman bulursak çıkarsa ortaya karşımıza lütfen. Aha. Selamünaleyküm amcaoğlu. Oo, bunlar değişmiş değil mi? Aha, ağzına vuracağım şimdi sana. Şöyle vuralım. Ender Pearl çıkmadı galiba. Çıkmaması da normal yani. Bence her zaman çıkmaz. Şimdi tek ne oldu lan? Şimdi ben bence Blaze şey e, Fortress'ta bulayım, oradan Blaze'ler için yumurtalarını alacağız. Sonra bir yere gidip onları böyle tak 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 öldüreceğiz böyle kendimizi bir yer hazırlayarak. Böyle daha kolay olacak böyle tek tek vurup öldürmektense. Şimdi ben buradan itibaren keseyim, şu lavın içine geçelim. Hop. Fortress bulduğumda kaydı tekrardan başlatmış, e, nasıl denir? Tekrar izlemeye başlarsınız yani diyecektim ki. Ana, bulduğum şeye bakın. Neydi bunun ismi? Bastion bulduk. Bastion'dı galiba ismi. Brit, Püglün Brit. Yağma zalimler. Altın kılıcı alabiliriz arkadaşlar. Kazma var, ne gerek varsa artık bize. Yani pek bize işimize yarayacak bir şeyler çıkmadı buradan ama kılıcımız var artık. Kılıçla da böyle tak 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 vurarak öldürebiliriz. Kazma var, neden kazmayı ne yapacağım? Kazmaya at. Kazmaya ne yapacağım?
Çakmak var. Çakmak gibi dursun. Bir de şunun içine girelim mi arkadaşlar? Ortasında böyle bir yer olanlardan mı bu acaba diye düşünüyorum. Başka bir sandık var mı? Sandık, bir sandık daha bakalım bence. Belki güzel bir şeyler çıkabilir sandıktan. Daha böyle belki şey çıkabilir. Ganimetli bir kazma kılıç bir şeyler çıkarsa muhtemelen coşarız yani. Evet. Süpürücü kenar menar diyor ya. Şunu atalım. Demir kılıcı kullanırız artık. Arkadaşlar şunu açtım galiba. Yok sandıkta yaptım. Yani normal atacaktım. Çok kusura bakmayın yani. Bir şey değişeceğini sanmıyorum ben. Ben buradan devam edeyim. Fortress arıyorum şimdi. Siz birazdan izlemeye devam ederseniz buldum. Daha haydi görüşürüz şimdilik. Oğlum o besçini ben buldum var ya. Belki siz bu ses kay şeyini duyuyorsunuzdur ama yani aa, aa bulduk lan. Survivor'da oynasaydım muhtemelen ben bu Bastion'ı bir de bu Fortress'ı bayağı Fortress arıyorum da Bastion'ı on beş bin blok dolaşırdım. Anca bulurdum var ya bak. Ciddiyle söylüyorum size. Blaze'de aldık arkadaşlar. Bence şimdi buradan sonra daha manası yok burada durmanın. Hemen şu portalı yapalım. Gidelim artık kurtulalım şu lanet olası cehennemden, Nether'dan. Şu portalı yaptık bak. Portalı kırma. Ve olacak yapacağız. Arazi yükleniyor. Siz bunu görüyorsunuz inşallah. Arazi yükler misin kardeşim? Alo. Aha. Ve çıktığımız yer. Çok iyi, çok iyi. Gece ve neredeyiz ulan biz? Madende miyiz? Açık. Burası muhtemelen yüklenmemiş bir yer. Yani açıklık değil, evet madende çıktık. Aa, şuradan bir açıklık var. Dünyaya geri dönebiliriz. Bu bizim için çok iyi oldu. Bak yukarı doğru çıktık tekrardan. Şimdi bizim yapmamız gereken şey ne yapabiliriz? Bu arada az önce bir bildirim size geldi. Belki duymuşsunuzdur. Chevrolet araba aa, hashtag reklam. O araba markasını bir yere etiketleyip arabam bir şey yüzünden patladı yazdım ve cevap verdi. Her şirkete cevap veriyor herhalde bu Chevrolet. Gördüm yorumlarda. Onun bildirimi geldi. Ne yapıyorum ben? Neyse dur. Şöyle yapalım. Ya da orada, ya da orada, ya da yapalım. Bir kutu yapalım. Kapalı bir kutu yapalım. Şuraya şunu şöyle için, için iki blok. Bu Enderman'ler geleceği için şunu aç kalsın mesela. Bu Enderman'ler geleceği için düşünüyorum ki şu yükseklik Enderman'ler herhalde kurtarır diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şunu şöyle kapattığım zaman.
Evet arkadaşlar, buraya kadar hızlandıracaktım ve ben bir şey unuttum. Benim burada envanter yerim olmadığı için bizim crafting table'a ihtiyacımız var. Ve bu crafting table içinde bizim tayga, tilkilerin bulunduğu orman meyvelerinin bulunduğu şey var ya, o biyomun köyüne ihtiyacımız var. Şimdi, şimdi gidip onu aramam gerekiyor benim. Gidip onu arayacağım. Burada bir orman biyomu var. Yani gidip onu bulmam lazım. Onu unuttuk. Şimdi ben oraya kadar gideyim, bulayım bir tane o tayga köyü. O zaman muhtemelen konuşmaya devam ederim. O zaman görüşürüz. Lay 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 lay. Ben burayı muhtemelen koyarım arkadaşlar. Bunu duyuyorsunuz zaten. Koymadıysam bunu duymuyorsunuzdur. Öyle konuşuyorum kendi kendime. Tayga bulduk, köy vardır ve duman var. Evet, şu köşede. Belki bin, bin beş yüz, iki bin olmamıştır. Belki bin, bin beş yüz adı bloktur. Yani gidiyorum bayağıdır. Gidiyorum ki bulmak için Tayga'yı bulduk. Onda da köy bulduk. Tayga bulduğumuzu sonra ama köy bulamadığımızı düşündüğümüz düşünürsek bile öyle olsa çok kötü olabilirdi. Ne yapsın? Aa, saman varmış. Bakalım. İnşallah crafting table vardır. Çalışma masası. Oo. Ama bilmiyorum. Vallahi de billahi de bilmiyorum hangi evde olduğunu hatırlamıyorum. Aa, elmas vardı bu arada. Burada sandık var. Crafting, craft yapamıyoruz. Kese vardı bu arada. Gördünüz mü? Belki görmüşsünüzdür. Şey takıldım. Bu evde olabilir. Bu evde. Aa, bulduk arkadaşlar. Kopyalayalım. Hop. Hop. Hepsini yapsak mı? on iki tane yapalım. Aa arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben bunu buraya koydum şimdi. Aa. Bir istisnacık yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Yapmayalım bence. Yani şöyle yapalım. Şu yumurtaları ben atayım. Eğer ki yetmezse yaparız. Yeterse diye yapmayacağım. Çünkü böyle toplamaya çalışacağız şimdi. Arkadaşlar çok pardon. Yani gerek yokmuş. on iki tane bize yetiyor zaten. Çünkü bunlar patlasa bile bende sınırsız tane var. Bakın. Tak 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 diye attığım zaman buraya doğru gösteriyorlar. Şuraya doğru bayağı bir gidelim bakalım. Ben burayı hızlandırayım.
Evet arkadaşlar, muhtemelen bayağı bir süredir arıyorum. Fakat geldik, bulduk. Bayağıdır bayağı ileri gitmişim zaten, geriye geldik. Bakalım. Acaba portal nerede? Şimdi gel de portalı bulmaya uğraş. Aşağı doğru gidelim. Sola gidelim. Buradan şuraya doğru gidelim. Buradan aşağı gidelim. Ve aa, bulduk. Şurası galiba portal odası. Evet. Portal odasını bulduk. on beş tane mi oldu bende? Ha arkadaşlar, şöyle attığım zaman sonra yerdekileri toplayınca olur ya. O bize on tane yetecekmiş zaten. Öncelikle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle. Ondan sonra totem. Bunun üstüne atlayamadım ama bakın bizi nerede doğurdu? Yerin içine doğurmadı. Bizi havada doğurdu böylece. Bura nere lan? Yüklen, yüklen. Şöyle hop. Şu kristalleri patlatalım. Şöyle hop kristalleri hop hop hop. Hop hop hop. Hop, bu da beş herhalde. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu da on. Ender Pearl patlıyormuş. Şöyle Ender Pearl atalım birazcık. Ejderha gel ejderha. Ejderha. Ve evet, çakmakla öldürdüm Ender Dragon'u. Yakarım ben burayı. Oo.
Oo, topla topla. Oo, topla X P'leri. Toplayalım. Evet arkadaşlar, umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için videomu beğenebilirsiniz. A-, beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü bu benim için önemli bir şey. Büyümeye çalışıyorum. Yaz tatilindeyiz, kanalımı büyütmeye ve yani hayallerim peşinden gitmeye çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.